Ayışığının Sırrı, bir Ramazan masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Yeşilin her tonunu taşıyan büyüleyici bir ormanın tam ortasında küçük bir ev varmış. Bu evde on yaşındaki Ali ve büyükannesi Zehra Nine yaşarmış. Ali doğayı çok severmiş. Sabahları kuşların cıvıltısıyla uyanır, gün boyu çiçeklerin kokusunu içine çeker, akşamları rüzgarın ağaçlarla fısıldaşmasını dinlermiş. Ama bu Ramazan içini bir hüzün kaplamış. Bir akşam verandada otururken gözlerini gökyüzüne dikmiş ve içini çekmiş. Nineciğim, Ramazan'da herkes büyük sofralarda toplanıyor, birlikte iftar yapıyor. Ama biz, biz yalnızız. Zehra Nine Ali'nin saçlarını okşayarak gülümsemiş. Evlat, bazen yalnız gibi hissederiz ama belki de fark etmediğimiz bir mucize bizi bekliyordur. Ali bu sözleri tam anlayamamış ama içindeki garip his onu bırakmamış. O gece uykusu bir türlü gelmemiş. Tavana bakarken pencereden içeri süzülen ay ışığını fark etmiş. Ama bir şey farklıymış. Ay ışığı ormanın derinliklerinden gelen hafif bir parıltıyı taşıyor gibiymiş. Bu da ne? Ormandaki gizemli ışık sabah olur olmaz Ali dayanamamış. Ormana doğru yola koyulmuş. Kuşlar cıvıldıyor, hafif bir esinti yüzüne çarpıyormuş. Ama onun gözü hep gece gördüğü ışığın geldiği yöndeymiş. Bir süre sonra büyük bir ceviz ağacının önünde durmuş. Ağacın gövdesinde tuhaf bir işaret varmış. Tam elini uzatacakken arkasından yumuşak ama derin bir ses duymuş. Hoş geldin Ali. Ali hızla arkasını dönmüş ve parlak gözlü, sakallı, yaşlı bir adamı karşısında görmüş. Üzerinde temiz ama eski bir cübbe varmış. Ama siz kimsiniz ve ışığı nasıl biliyorsunuz? Ben Mustafa Dede ve sen buradaki ışığın sırrını merak eden çocuksun, değil mi? Mustafa Dede elini ceviz ağacının gövdesine koymuş. O anda ağacın içinden hafif bir ışık huzmesi yükselmiş. Ali'nin kalbi hızla çarpmış. Bu bir sihir mi? Dünyada bazı ışıklar sadece onları görebilen gözlere görünür. Senin kalbin temiz olduğu için bu ışığı fark ettin. Ay ışığının gerçek sırrı Mustafa Dede gözlerini gökyüzüne kaldırmış. Bu iyiliğin ışığıdır evlat. Ramazan ayında kalbi iyilikle dolan birinin yanında beliren bir nurdur. Her yıl sadece birkaç kişi bunu görebilir. Ali büyülenmiş gibi ışığa bakmış. Peki, ben de bu ışığı yayabilir miyim? Tabii ki ama önce senin de kalpten bir iyilik yapman gerek.
Küçük tilkinin hikayesi. Ali, eve dönerken yol kenarında küçük bir tilki yavrusu görmüş. Zavallı yavru incinmiş ve yürümekte zorlanıyormuş. Ali hemen eğilmiş. "Ah, seni böyle bırakamam." Tilkiyi kucağına alıp eve götürmüş. Zehra nine hemen yavrunun ayağını sarmış. Günlerce Ali tilkiye göz kulak olmuş. Nihayet tilki tekrar yürüyebilecek kadar güçlenmiş. Ama gitmek istemiyormuş. O gece Ali tekrar ormanda ışığın olduğu yere bakmış. Ama bu kez ışık çok daha parlakmış. Ramazan'ın hediyesi. Ramazan ilerledikçe Ali her gün bir iyilik yapmaya çalışmış. Komşularına su taşımış, yaşlı bir teyzenin bahçesini temizlemiş, küçük kuşlar için yem bırakmış. Bir akşam tekrar ormana gittiğinde Mustafa Dede onu bekliyormuş. "Artık ışığın sırrını anladın mı?" Ali gülümsemiş. "Evet, eğer iyilik yaparsak bu ışık her yere yayılır." Mustafa Dede başını sallamış. İşte bu yüzden Ramazan sadece bir ay değil, bir kalp halidir. Tam o anda ceviz ağacından yükselen ışık tüm vadiyi aydınlatmış. Ali içindeki huzuru hiç böyle hissetmemiş. Ve belki bir gün sen de kalpten bir iyilik yaparsan o ışık sana da görünür.